Hocam, gözlerde kaşıntı neden olur?
Göz kaşıntısı bizim poliklinikte çok sık karşılaştığımız semptomlardan biri. Özellikle çocukluk çağında olan kaşıntılar alerjik konjonktivitten olurken erişkin yaşta karşılaştığımız kaşıntı şikayeti genellikle kuru gözden kaynaklanır. Kaşıntının tedavisinde öncelikle soğuk kompres uyguluyoruz gözlere. Uyguladığımız soğuk kompres gözden salınan histamin deşarjını azaltır ve gözlerde bir rahatlama sağlar. Soğuk kompresin yetersiz geldiği hastalarda antihistaminik dediğimiz alerji damlaları veya kortizon gibi bir takım damlalar kullanıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken kortizonlu damlaları eczaneden kendilerinin almamaları, bir doktor kontrolünde kullanmaları. Artı göz ne yazık ki kaşıdıkça kaşınır. Çünkü kaşıdıkça histamin deşarjı artar ve gözün şeffaf tabakası olan korneada bir takım zedelenmelere yol açar. Bizim uyguladığımız bu mikro travmalar korneanın incelmesine ve sivrileşmesine neden olur. Bu da özellikle çocukluk yaş grubunda keratokonus dediğimiz hastalığı tetikler. Göz kaşıntısı olan kişilere tavsiyem öncelikle bir doktor kontrolünde damla kullanmaları, soğuk kompres yapmaları, kendilerini güneşten korumalı, özellikle çocukların belki de şapka kullanmaları, güneşin dik geldiği saatlerde çok fazla dışarıda bulunmamaları, denize, havuza giderken de koruyucu gözlük kullanmalarını öneriyorum.